Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim mumumuz var.
Evet. Şimdi evet.
Çünkü benim doğum günüm için.
Ben Masal'la Kuzey'e sürpriz hediye aldım. Bir dakika bekliyorsunuz. Küçük hediyeler aldım. Birlikte bakalım mı? Dur. Dur bekleyin ben bakayım hangisi senin hangisi kardeşinin. Bir dakika göremiyorum. Tamam. Bu senin Masal. Bu da senin Kuzey.
Hadi açalım.
Hadi açın bakalım hediyelerinizi. Neymiş hediyeleriniz? Aa,
Ama ben bunu sevmedim.
neden?
Hiç beğenmedim ben bunu.
Aa, tamam. Kuzey beğenmiştir.
Nasıl yapılıyor bu anne?
Durun. Bakacağız. Bana gösterdi oradaki.
Ama bana da çıktı.
Arkadaşlar neler neler.
Bak bu İngilizceler de var.
Şu poşetleri alayım. Evet üflüyorlar. Videolarda seyrediyorsunuz. Dur şunu şöyle çıkartalım.
Ne kadar istiyorduk bunlardan anne.
Bunu, bunu ben sordum. Nasıl yapılacak diye. Durun bakalım şunu çıkartalım.
Anlatacağım yapayım.
Kopartıyoruz. Bekle bebeğim. Şunu bir kopartalım anneciğim.
Açalım ya.
Ver bakayım ver.
Keşke kızların olanı bilir.
Bakayım bakayım. Ya. <laughs> Çok güzel. Şimdi bunu böyle takıyoruz galiba.
Sonra sonra oluyor.
Sonra buradan tutup bunu yukarı kaldırıyorsun hızlıca Kuzey. Hayır hayır bunu tut. Tut oğlum sen sıkıca birlikte yapalım. Onu bırak onu bırak. Heh, sen orayı çok sıkı tut ama. Kaldırma kolunu. Birlikte yapamayacağız galiba. Dur bakalım. Masal bunu hızlıca yukarı kaldır. Ben tek elle yapamıyorum. Hayır bunu anneciğim bunu bunu bunu. Çevir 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 çevire çevire. Hayır öyle değil öyle değil. Sen kaldır kendisi çevrilecek galiba bu. Çevir. Aa, takılıyor mu? Beceremedik. Çevir. İşte uçuyor bu böyle. <laughs> Hadi deneyin dur. Topunu kaybetme. Topunuzu kaybetmeyin. Nerede o tıpası? Bakalım. Hı. Şunu da takalım. Oscar tamam. Tamirat var oğlum. Tamir yapıyorlar. Tamir. Sen korkma bir şey yok. Tamam hayır anneciğim. Hadi ne oluyor? Ah! Masal şunu bir dene bakalım hadi. Ah! <laughs>
Alacaksın.
Ablası açar mısın? Dur ben açayım anneciğim.
Evet, gidelim. Bakacağım ya.
Sen de mi deneyeceksin? Dur açalım.
Evet.
Ya o bu güzel.
Bunlar çok ucuz bir de çocuklar. Tuhafiyeden on liraya aldım size. Ve çok güzel zevkli oyuncaklar.
Koparacağız mı?
Evet anneciğim. Hadi şimdi üfle bakalım Kuzey.
Kopar.
Biraz hızlı üfle.
Anne bak kopardı.
Biraz hızlı, biraz daha hızlı. <laughs> Hadi bir daha yap, bir daha yap. Hoppa, çok güzel oldu. Ah, harika oldu.
Ne buradan mı takacağız?
Şuradan buna... Dur anneciğim, şöyle tersten değil. Şuna takacağız buradan. Ucuna. Heh, bunu da oraya tak. Düştü mü? Bunu da ona tak. Çevire çevire takacaksın galiba. Şöyle oturtalım. Dur. Bekle. Ha, şimdi çevire çevire indir aşağı onu. Aşağıya insin. Birden yukarı kaldır. İşte harika. Havaya tutarak yapabilirsin, havalanır o o zaman.
Tamam.
Burada topun oğlum. Al. Al topunu.
Anne canım anneciğim çok, çok teşekkür ederim.
Dur. Üfle. Üfle bir görelim.
Sana çok sağ ol.
Havalanan top. <laughs> Rica ederim anneciğim. Güle güle oynayın.
Sağ ol anneciğim.
Hadi.
Çok.
Şimdi çok ama şeyi takmadın. Yuvarlağını takmadın.
Ben oluyorum.
Annem yuvarlağını takmadın.
Evet.
Hayır, önce bunu takacaksın. Şu yuvarlağı çıkar. Pervane diyelim biz buna. Pervane gibi olanı.
Bu şey çıkar.
Dur. Çıkartalım. Hı. Onu tak. Evet. İndir aşağı. O kendi iniyor tamamen. Şimdi bunu da tak.
Bekle ben takarım.
Bunu da tak. Dibe kadar indir şimdi onu. Çevire çevire insin. Sen çevir, o kendi iner. Evet. Dur şimdi. Havalandır onu yukarı doğru. İşte. <laughs> Harika oldu. <laughs> Hadi bir daha yap bize. Bakın bakın Kuzey üflüyor topunu. Ay <laughs> düştü. Hadi bir daha bekliyoruz Masal. Önce yuvarlağı takmadın.
Haydi.
Elinde tutuyorsun. Önce yuvarlağı takman lazım. Dur sen takana kadar biz Kuzey'e bakalım. Bakalım nasıl top üflüyor. <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Uçuyor. Pervane havalanıyor. İnsin aşağı. Yukarı yap. Ay, bana doğru geldi. <laughs> Uçtu gitti.
Vallahi en güzel oyuncak bu.
Güzeldi mi oyuncak?
Vallahi anneciğim. Çocuklar.
Bayıldınız mı?
Hoparlörde ses oluyor.
Oscar hayır gel. Hadi bakalım. Bir, bir kere daha yap.
Sonra sonra da bak.
Yaklaşsana bize biraz, biz de görelim. E hadi yap sen de, seni de görelim. Bak pervanem burada. İkiniz yan yana geçin.
Bakın bakın.
Gel Masal buraya, ikiniz de şu pervaneyi bir uçurun. Hadi geçin şöyle. Kuzey kalk. Şimdi yapma dur. Birlikte. Kuzey kalk anneciğim. Kuzey kalk. Geçin şöyle. Şuraya geç oğlum. Oscar hayır. Durun şimdi. Yukarı kaldıracaksın bunu. Öbür elinle yukarı. Öbür elinle oğlum. Kuzey daha öğrenemedi öğrenecek. Bak. Hoppa. Aa, çok güzel uçuyorlar.
Bakın bakın bir Bir kere bir şey yap.
Hadi yap bakalım. Geç şöyle karşıma, göreyim. Ne yaptığınızı göreyim.
Öyle yap.
Durun bunu.
Ay uçuyor.
<laughs> Evet.
Böyle de uçuyor.
Uçar. Bir kere daha mı takacağız?
Ben de takacağım bir kere daha.
Oscar tamam. Bakın kendi kendine iniyor.
Şimdi.
Dur daha dibe kadar insin oğlum. Dibe kadar.
Şimdi.
Şimdi geç karşıma. Oscar.
Tamam.
Tamam. Hayır. Lütfen. Oğlum hızlıca. <laughs> Uçtu. Hadi Masal, bir kere de senden bekliyoruz. Tak bakalım.
Bak böyle yapıyorum.
Aa, dikkat et yüzüne çarpmasın anneciğim onu sallarken. Bir görelim inişini de. Çok güzel. Hadi bakalım. Uuu, çok güzel uçuyor. Beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
Hadi o zaman arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Bay bay canım arkadaşlarım.
Hoşça kalın. Kuzey hoşça kalın de.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.